Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok şık, çok güzel bir modelin yapımı aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İpimden bahsedeyim. İpim Kartopu'nun Baby One Anti-Peeling özellikli 100 gram 250 metre uzunluğunda bebe ipi. Şiş numaram ise 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 8 ilmek katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben kısa bir anlatım yapacağım için şişime 18 tane ilmeğimi attım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi arka yüzde düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de öne örerek aldım. Örgümün ön yüzüne geçtim. Yine kenar ilmeğimden sonra bir sıra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar. Sizler dilediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzünden modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmekleri ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru bir kesme işlemi yaptım. Daha sonra iki ilmek arada düz ördüm. Sıradaki iki ilmeklerin iki tane ilmeğin yerini değiştirdim.
Sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Bir tane doladım. Tekrar arada iki ilmek düz, bir doladım. İki ilmeğimi sola doğru birlikte kestim. Arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Bir tane doladım. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin ilk sırası bu şekildeydi. Şimdi ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir doladım. Şimdi bu iki tane ilmeğimin şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. Yani yönlerini değiştiriyorum. Bir doladım. Bu iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak kestim. İlk iki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. Diğer iki ilmeğin yönünü değiştirmiyoruz arkadaşlar. Bunu da yine ipimi, iki tane düz ilmeğimi ipimi öne alıp ikisini birlikte ters olarak kestim. Şöyle bir görüntü olmuş oldu. Bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimin şöyle yönlerini değiştiriyorum sadece. İkisini birlikte ters olarak kestim. Diğer iki ilmeğimin yönünü değiştirmiyorum. Direkt ters olarak kesiyorum. Tekrar bir tane doladım. İki tane ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Yani ilk üçgenlerimizi kapatmış olduk. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine burada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Aslında şimdi bir model kurmuş olduk. İkinci modelimizi kuracağız. İkinci modelimizi kurarken de kaydırma yapacağız arkadaşlar. Tabii ilk modelde bir şey belli olmuyor. Modelim ilerledikçe belli olan baklava dilimleri şeklinde çok güzel bir model. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Tekrar kenar ilmeğimden sonra Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Yani kenarlara yarım model denk gelmiş oluyor. Bir doladım. İki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi sola doğru kestim. Arada iki tane ilmek düz. Yine iki ilmeğimi yerlerini değiştirip sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Tekrar bir doladım. Bir, iki tane ilmeğimi düz, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesme işlemi yaptım. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Yani kenarlara yarım model, ortaya tam model denk gelmiş oluyor. Örgümün yine arka yüzündeyim. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim ters. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra. Şimdi burada iki tane ters ilmeğimin iki tane düz ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Yarım model uygulamıştık kenarlara. Bir doladım. 4 tane ilmeğimi düz ördüm. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir doladım. İlmeklerimin şöyle sadece yönlerini değiştirip ikisini birlikte ters olarak kestim. Diğer iki ilmeğimin yönünü değiştirmiyorum diyerek direkt ters olarak kesiyorum. Şurada yapmış olduğumuz işlemi şimdi ortada yapıyoruz. Bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki tane ilmeğimi ters olarak, yani iki düz ilmeği ters olarak kesiyorum ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelim de ortaya çıkmaya başladı. Şimdi ikinci modelimin de son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aslında tam bir model kurmuş oluyoruz kaydırma yaptığımız için. Örgümüzün ön yüzüne geçince sizlerle paylaşacağım. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle modelimi tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir model. Şimdi tekrar yapacağımızda da ilk başta yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız arkadaşlar. Videoyu başa alaraktan da ilk başta yaptığımız işlemlerin aynısını yapabilirsiniz. Ben bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, kabartmalı, ajurlu, Arkası da bu şekilde, yapımı da gayet kolay, şık bir örgü model çalışması. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örülebilir? Yazlık hırkalarınızda kullanabilirsiniz. Şallarınızda, bebek yeleğinin alt kısmını uygulayabilirsiniz. Onun dışında yetişkin yeleklerinizde, yani birçok alanda kullanabileceğiniz çok şık, çok güzel, örmesi de bir o kadar zevkli örgü model anlatımı arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü çalışmasında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.